Anam Müfi'yi gıcık tuttu. Ya biriniz bir su versenize hele.
Biz biz çalsak olmuyor mu?
Hoş lan! Hoş! Lan defol! Yanına koy!
Olmuyor mu?
Çaresi yok, öleceğiz böyle ya Rabbim Allah! Allah!
Git buradan.
Hayır! Anam!
O ne lan? Çağla? İşte dur bakalım hele Çağla. Vay kahraman ha. Geri gelip bizi kurtardın ama bu daha bizim görünen kısmımız. Define sandığını defneye satarak beni daha da derinlere gömdün. Bitirdin beni. Artık beni Grider bile çıkaramaz. Allah senden razı olsun.
Otostop çekene çarpacaksın aslında aga.
Ya Çağla rahatlattım. Sen niye böyle yaptın yavrum ya? He? Hayır normalde senin gibi güzel ve seksi bir kızın insanları böyle mağdur etmemesi lazım. Ne oldu?
Ya arkadaş iyi bir insana rastlamam ki ben zaten.
Bana rastlamadınız aslında. Başından beri sizi takip ediyordum. Şerif'in harita bulduğunu biliyorduk. Ölünce evine girebildim. Siz geldiğinizde de oradaydım. Siz evden fırlayınca peşinizden çıktım. Haritayı yırttığınızı gördüm. Sonra da peşinize düştüm. Böyle işte.
Tamam anladık öyle böyle de. Sandık gitti, sandık.
Sandık gitmedi. Hala istiyor musunuz sandığı?
Nasıl?
Defne'nin evini biliyorum. İstiyorsanız gidebiliriz. Bu arada Defne içindekini kutsal kase zannediyor ama daha değerli bir şey aslında.
Vallahi mı inanayım mı sana?
Hadi, hadi.
Pes. Pes.
Gelin gelin. Defne'nin evinin arka kapısı burası. Şimdi ben içeri giriyorum. Sizi de bir şekilde içeri alacağım.
Şş, bir dakika, bir dakika gel buraya gel. Çağla, sen gelmiyorsun.
Ama ben siz içeri giremezsiniz.
Çağla, Defne seni görürse direkt öldürür. Bu riski göze alamam, tamam mı? Çünkü biz artık oyun sonu canavarına geldik. Git. Git!
Kızım ne bakıyorsun mal gibi, yürü git hadi.